Yarış olur mu?
Bu çok sessiz ya.
Nasıl? Bu oyunun adı neydi?
Bu yalnız kaymıyor gibi geldi bana ya.
Hokey.
Ben şöyle vurur mu titriyor lan.
Bana da böyle.
Kaç dakika oynuyor mu?
Bilmiyorum ki. Beşten bir tane düştü oğlum içine.
Al Mehmet, al sana. Hadi hadi at.
Doğru söylüyor.
At.
Oğlum pisliği bunun. Ben epey
Ne pisliği? Ben bir şey etmedim.
bir hüpürdüm abi. Bu ellemedi.
Vallahi öptürsen her taraf oldu.
Ne?
Buna sinirlendim ben.
Yusuf abi de bu çalışıyor mu?
Parası arttı ya
Attı.
Attık.
zaten şu anda hava üflüyor bak. Buradan hava üflüyor. Bu tasonun hızlı yetmesini sağlıyor.
Allah Allah.
Hava üflüyor mu ki? Bana üflemiyor gibi geldi.
Üflemezse o taso yetmez.
Kim gol attı?
Bu kaymıyor ya.
Hiç kendi. Hadi hadi at. Ne sen atarsın?
Sağ sollu vuracağım bak. Hep aynı vurmayacağım.
Sağ sol yap Hilmi. Aha.
Mesela şu köşeye vuracağım, buraya girecek. Anladın mı?
Oğlum buraya gidinmeye çalışacağım ya.
Vur şu köşeye, şu köşeye. Gördün mü nasıl? Anladın mı? Ondan sonra köşesini ayarla.
Bir daha vur. Olmadı.
Hızlı oğlum hızlı hızlı vur hadi yani.
Oğlum önce de babalar oynasın da ondan sonra çocuklar da görsünler iyice.
Ne?
Ha?
Ne oldu şimdi?
<laughs> Gol attı.
Orada yok mu başka?
Var var. Yok.
Hadi at. Ne de atarsın? Ben bozamam.
Adamın eli arkasına baksana. <laughs>
<laughs> Gel attı iki.
Hilmi gol attı lan.
Al orada yerim.
Al al. Ne sen atarsın?
İki oldu.
Siz böyle gezer miydiniz ya?
Yok ya, evde açtık şimdi ya.
Şeyin Turgay'ın arını götürdük.
Hangi Turgay?
Bizim Turgay yok mu?
Ya götürdünüz.
Çekti.
Ya.
Yerleştirdiniz.
Ya şey ettik işte odalara mesela çek
Ne sen atarsın? Bekle bekle.
Neyle götürdünüz? Canım.
Minibüsüne.
Transitle.
Vallahi helal olsun.
At. Hadi hadi.
Sağ marka vardı.
Ben de.
Hadi Özgür.
Allah.
Ne sen atarsın?
Gördün mü sen olayı?
Ben şuradan bir gol atayım da seyredeyim.
<laughs> Yusuf mı? Aha.
Arkadaşlar ya bu kafamı vurdum.
Kafasını vurdu gördün mü?
Anasını ya.
Vurdu oğlum.
Burada ne işin var senin abi?
Ya aha su ak dedin havuzdan bakayım dedim.
Abi gitti. Bak hele gitti.
Kim?
Çıkmadı buradan.
Burada. Bitti oyun bitti oğlum. Ha ses kesildi görmüyor musun? Müzik gitti.
Okey.
Başka mı?
Hayır okey. Hadi Özgür, hadi Hilmi.
Hadi oğlum. Aha. 3 oldu.
Hilmi yapma etme. 3-0. 3-0 yeniliyorsun Hilmi.
Oldu. Nasıl?
Hilmi gol atman lazım. 3-0 bak. Buraya girdirme lazım Hilmi.
Ne?
Acele etme.
Ama sen ulan zaman
Ben.
Ben atarım.
İri büyük mü?
Ne gibi? Şey mi?
Büyük ya. Damağı.
Deniz ameliyat oldu ya.
Bak vur hadi vur vur.
Ameliyat oldu işte.
Oraya değil karşıya vur. Gol at karşıya.
Damakları büyük ya.
Oo tuttu bak gördün mü?
Bir şey var. Büyük küçük olana damak gelişmezliği var.
Peki pis.
Vallahi
Vur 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 kale boş.
Damak böyle
şey var ya, bunlar sıkıntı var işte.
Yandan mı?
Kale boş.
Şeye gidiyor işte, Doğan Güneş'e gidiyor.
800 lira.
Allah Allah.
Acele etme.
Allah Allah.
<laughs> Heyecanlandım ben lan.
Ne daha bir
<laughs>
Aferin lan ha.
Yeriz alalım.
Adamı kızdırdınız oğlum ya.
Hadi Hilmi.
Adamı kızdırdınız.
Hadi Hilmi olmuyor.
Daha bir
Bas gol at. <laughs>
<laughs> Hadi.
Adamı kızdırdınız ya.
Hadi.
Hilmi bak yeniliyorsun ha.
Gol at oğlum.
3-1 yeniliyorsun bak dikkat et.
Ahmet.
Heh.
Şu an öyle diyor. Bunu demek ki abi böyle güldüğüne bakma. Bunu var ya. Bir kızdır. Ben şimdi çocukta ne olduğunu öğrendim onu.
Ha. Hadi, hadi Özgür, hadi.
Kızdır var ya. Ortalığı 56'ya verir yemin ederim.
Daha dört atarım.
Öyle kedi gibi birbirine bakıyor ama.
3 kere.
<laughs>
İçinde bir canavar var. <laughs>
Hadi. Aha, aha gol oldu.
Bas.
Hadi, hadi, hadi.
Hilmi hadi. Aha 3-2.
Aha, 2-2.
Abi
Abi bu rövanş ikimize patlayacak gibi geliyor.
Al.
Ahmet 3-3 olursa ikimize patlayacak.
He, hadi bak.
Hilmi'yi kızdırdınız abi.
Ama yol açtık oğlum.
Lan elektrik var ha.
3 kere 3.
Acele etme. <laughs>
Yoruldular.
Kaleye gör, kaleyi. Kaleyi gör.
Ya Ahmet şuranın pisliğini baksana.
Az kaldı giriyordu. Hilmi acele etme, kaleyi gör.
Pisliklerini temizlemiyor, bana temizletecek.
Ellemiyorlar ya. Bunlar
Ne?
Evet.
ellemeyeceğim bunlar şimdi.
Neden bana?
He.
Ne atamazsın?
Amına koyayım içleri var, şeyleri var.
Bekçi tutmuyorlar, bekçi.
Aha.
Aa bak.
Alıştılar, alıştılar bekçi.
Hilmi havaya fışkırttı. <laughs>
Bakıyor biz temizliyor amına.
Yok yavaş bu.
Aha.
Ne? Atamazsın.
3-2 durum ha.
Hadi açın.
Olmadı.
Görüşürüz abi.
Nasıl atarsın?
Oo. Ne vuruştu be.
Aha. Ulan Özgür atıyor lan.
Acele etme.
Burada.
<laughs> Ulan Özgür gidiyordu gol valla.
Hadi Özgür.
Beri getir.
Oradan atarsın.
Aha gitti.
Ya Hilmi tutamadın gördün mü?
4 oldu.
Al oradan al.
4-2. Hadi orada çıkıyor ama.
Top al.
Nasıl atarsın? 5.
Hilmi yeniliyorsun bak. Hilmi yeniliyorsun diyem.
Aha. Yedi vallahi. Hadi oğlum.
Buz hokey. Buz hokey müsabakasında Hilmi ve Özgür'ün
Hadi Özgür. Hadi Özgür. Bak yolu mu ya bura? Allah Allah.
çok sert bir maç geçiyor sayın seyirciler.
Hadi oğlum. Özgür sana güveniyorum ben.
Çok bir sert vurdu ama.
Abla dışına gitti. Bas bıçağı. Allah Allah. Artık dışarılarda oynamaya başladılar.
Abi top durmuyor şeyde kalede.
Nasıl atarım?
Yeter.
Gol yeme.
Ulan Özgür az kaldıydı.
Sert vur, sert vur.
Niye lan?
Bak at bana.
Hah.
Aha, ulan Özgür.
Bak gol yiyordun ha.
Gol yiyordu bana.
Kaleye gör de vur. Ha.
Ha.
<laughs>
Düştü mü? Gitti ama.
Lan ne söyledin oğlum ya, ne söyledin ya.
Gitti. Şunu atar yerine.
Baba.
Evet.
Atarsın.
Ahmet Özgür'e karşı.
Gitti.
İlk dakikalar. Ahmet 3 dakika sürüyormuş baksana 3 dakika sürüyormuş.
Nasıl atarsın?
Özgür yem babanı.
Kaymıyor abi ya.
Nasıl? Kafamı kalmıyor.
Anam.